Merhaba, İğneden İpliğe El İşi kanalıma hoş geldiniz. Bugün kare motif yapımını göstereceğim. Orta göbeği yuvarlak, iki renkli. Hemen şöyle bir tanesini yaklaştırayım, göstereyim. Birçok alanda, çantalarda, bluzlerde kullanabilirsiniz rahatlıkla. Hemen yapımına geçmeden önce tığım 2,5 numara tığla örüyorum. Bunlar da pamuklu ipler. Herhangi bir yazlık pamuklu ip kullanabilirsiniz ince olması kaydıyla. Önce ortada göbekte kullanacağım iple başlıyorum. Öncelikle sihirli halka ve iki tane zincir çektim. Bundan sonra bu halkanın içerisine tam 12 tane trabzan yapıyorum. Böylelikle ilk sırayı tamamlamış olacağım. Renkli orta göbeğim 3 sıradan, kenarlarım kareye çevirme alanım 2 sıradan oluşuyor. 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12. İpimi ortayı kapadım. İpimi sıkılaştırıyorum. Hemen ilmek kaydırma yöntemiyle sırayı birleştireceğim. Şu ip sanırım arkada gölge yapıyor. Birleştirdim. Şöyle alalım ki renk karışmasın. Şimdi iki sıra zincirle bir sıraya çıktım. Her yuvaya iki tane trabzan yapıyorum. Yani toplamda 14 tane trabzanım olmuş olacak. Böylelikle dairemi büyüterek devam etmiş oluyorum.
Hepsini bitirdikten sonra yine ilmek kaydırma yöntemiyle sırayı birleştirdim. Şimdi tekrar iki zincir. Bu sefer bir yuvaya bir tane, diğer yuvaya iki tane trabzan yapıyorum. Bu sırayı da bu şekilde tamamlayacağız. Bir yuvaya bir tane, diğer yuvaya iki tane. Bir tek, bir çift sırayı tamamlıyorum. Özellikle buraları kesmiyorum ki, çünkü arada hani atlayınca karıştıran arkadaşlarımız varmış. Atlıyorsunuz, kaçırıyoruz diye söylüyorlar. Buraya kadar bir problem yok. Normal daireyi büyüterek geliyoruz. Şimdi bir üst sırada krem rengine geçince yuvarlak motifimizi kareye çevireceğiz. Bu sırayı dikkatli yaptıktan sonra tek dikkat etmemiz gereken sıra burası. Tamamladık. Şimdi burada ipimizi değiştiriyoruz. Krem rengi ipe geçtim. Şöyle alttan tutuyorum.
Değiştirdiğim ilk sıraya bir tane sık iğne yaptım. Hemen yanına bir doladım. Bir sonraki yuvaya üçünü bir çıkardım. Sonra tekrar bir doladım. Üçünü bir aldım. Bir doladım, ikili trabzan. Böylelikle kareye doğru gidiyoruz. Sonra tekrar ikili trabzan yapacağım bir sonraki yuvaya. Ama buna köşeyi de yerleştireceğim. İki tane ikili trabzan, iki tane zincir, hepsi tek yuvaya bakın. İki tane ikili trabzan. Şimdi bu yarıyı tekrardan uyguluyorum. Bir doladım, yanındaki yuvaya bir tane ikili trabzan. Doladım, yanındaki yuvaya üçünü bir aldım, yarım trabzan ya da dolamalı sık iğne. Bunu da iki tane yaptım. Şimdi iki tane sık iğne hiç dolamadan çıkardım, topladım. İki tane sık iğne. Tekrardan dolamalara başlıyoruz. Bir dolamalı yarım trabzan, ikinci dolamalı yarım trabzan, <clears throat> bir tane ikili trabzan, bir sonraki yuvaya tekrar köşe yapıyoruz. 1, 2, şurada bir tel tuttu. Hemen iki tane zincir, aynı yuvaya tekrardan iki tane ikili trabzan. Böylelikle ikinci köşemizi de tamamlamış olduk. Kenarımız bu olması gereken. Diğer yuvaya ikili trabzan bir tane doladım, yarım trabzan, doladım, yarım trabzan, bir sık iğne, bir sık iğne daha, doladım, yarım trabzan, doladım, yarım trabzan, bir ikili trabzan. Evet, üçüncü köşeye geldik ve köşemizi yapıyoruz. İki tane ikili trabzan, iki zincir, tekrar iki tane ikili trabzan. Diğer yuvaya hemen bir ikili trabzan doladım. Devam ediyorum her biri bir yuvaya olmak şartıyla yarım trabzan ve ikinci yarım trabzan, iki tane sık iğne, İki tane yarım trabzan. Evet, burada da gördüğünüz gibi sık iğneden başladık. Yani tam sıranın ortasından başladık. Aynı şekilde orayı tam denk getireceğiz. 2 sık iğne, 2 yarım trabzan yaptık. Bir tam ikili trabzan ve köşedeyiz. İkili köşe, 2 zincir, 2, bir tane ikili trabzan, 2 tane şu şekilde olacak. İkincisi de buraya yarım trabzan, sonuncusu da gördüğünüz gibi buraya. Şimdi zincirle üst sıraya. Bundan sonra her bir yuvaya ikili trabzan yapıyorum. Böylelikle motifimin son sırasına geldim. Her bir yuvaya ikili trabzan yapıyorum. Çünkü motifim artık kare. Köşelere aynı altta olduğu gibi içine iki tane ikili trabzan, iki zincir. Böylelikle artırması da olmuş olacak. Her bir yuvaya ikili trabzanla sıramı dönmeye devam ediyorum. İkinci köşeyi de dönüyoruz.
Bundan sonrası zaten gördüğünüz gibi son köşemiz. Çok çeşitli projelerde kullanabilirsiniz. Rahatlıkla giysi olarak kullanabilirsiniz. Çünkü delikli bir motif değil. Yani altına astarlama yapmanız gerekmez. Çanta olarak kullanabilirsiniz. Tek renk de yapabilirsiniz. Böylelikle ip değiştirmeniz de gerekmez. Ya da daha da çok renk de kullanabilirsiniz. Her sırada renk de değiştirebilirsiniz. Son köşeye geldim. Yine birleştirmeyi ilmek kaydırma olarak yapıyoruz. Bu şekilde kestikten sonra motifimiz tamamlandı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.